Efendim, bakalım Güzel Güzel torunun benimle gelsin. Hayır, yol da var. Eniştemin arabasına sararız. Biz zaten Yusuf amcasıyla gidecek. Bizimle gelsin. Yok, yok. Bizimle gelsin. Sıkışmayın arabaya. Gitsin madem hadi. Hadi gel kızım. Hadi gel. Ver Serey Hanım, kapınızı da açalım. Geç Çok şükür Halil büyütmedi işi. Vallahi iyi ki laf dinledi Perihan. Daha da tutamazdık Yılmaz. Ne konuştunuz Halil'le? İşte sana söylüyorum. Tamam, dön buradan. Niye o yola dönelim baba? Her şeyin kısa yolunu severim deriz. Onlar nereye döndü işte? Biz de oraya gidelim. takip etsene onları. Orası yolu uzatır kızım. Niye döndü ki bunlar? Biz bildiğimiz yoldan gidelim Turgut. Dur burada dur. Sen bekle. Seray in aşağıya. Ne bu şimdi? Of, Seray, sakın karşılık verme. Tamam? Ne diyor? Son diyor. Hadi. Bayağıdır görmüyordun da İyi olmuş gittiğin. Özlemiş misin? <gülüyor> <gülüyor> Adamı kovuyoruz gene geliyor ya. Küçükken de böyleydi. Ne desen tersini yapar. Sende de var sanki ondaki damar. Küçükken bu misketler var ya onlara sarmıştı. Işte. Oynama diyor, oynuyor. Bir gün duydum okuldan kaçmış. Geldim tam burada yakaladım. Baktım arkadaşlarıyla oynuyorlar. Aldım ellerinden, poşete koydum, ağzımda sıkı sıkı bağladım, verdim eline. Dedim çök buraya. Oyunu <laughs> Şimdi oyuncağını çıkar. Niye? Telefonunu çıkar. Niye? Çıkar çıkar. Dayın da oynamayı severdi. Dayın gibi sen de seviyorsun oynamayı. Oyuncak etmişsin telefonu. Önüne geleni arıyor. Yoksa gidiyor. Ha? Ayağına mı gittin dayı? İyi, iyi. Telefonla kurtardın o zaman. Al ateşi, telefonunu kır Benim gözümün önünde Niye kırıyormuşum ben... ya Niye kıracakmışım Hı? Suçu ne dayımın Adamın annesi öldü Sizin yapmanız gereken şeyi yaptım ben Haber verdim Bir daha olsa bir daha yaparım. Hiç de pişman değilim yapıyorsunuz Ya bırak telefonu ne yapıyorsun? Telefonu bırakır alırım seni ayağımın altına. Dayan da kırmadım hizmetlerini. O yüzden akıbetiniz aynı oldu. Dedim ya sana. Sen de var o damarda. İnşallah sonumuz benzemez. Alacağım bak sana